Tadını çıkar. Onun için nasıl biz kibriti yaktığımızda değil mi? Böyle o ateş yanınca mutlu oluyor mu insan? Oluyor değil mi? O yakınca böyle Allah ne güzel böyle. Peki ne yapıyoruz? Üf yapıyoruz değil mi? Üflüyoruz ona. Kendimiz söndürüyoruz ya da bir müddet sonra kendisi sönüyor zaten. Bir müddet sonra kendisi sönüyor zaten. Onun için mutluluk, o bir yazar çok güzel söylemiş, mutluluk bir kibritin alevine benzer. Abi hiç uğraşmayalım yani. Ben mutlu olacağım, mutlu olacağım. Yok abi ben mutlu olacağım abi. Yok abi. Yok, la rahate fit dünya. Ya Resulullah Efendimiz bildirmiş. La rahate fit dünya. Dünyada diyor rahatlık yok diyor ya. Hazreti Allah Ruhul Beyan tefsirinde baktığımız zaman, İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri'nin Ruhul Beyan tefsirine baktığımız zaman Hazreti Allah orada Adem babamızı uyarıyor değil mi? Ey Adem diyor, dikkat et diyor. Siz cennetteyken şeytan sizi kandırmasın yoksa mutluluğunu kaybedersin diyor. Bak Hazreti Allah ikaz ediyor ya. Şeytan diyor seni kandırırsa mutluluğunu kaybedersin diyor. Ne oluyor? Şeytan kandırıyor mu? Kandırıyor. Mutluluğunu kaybediyorlar mı? Kaybediyorlar. Değil mi? Perişan halde. Ya. Aleykümselam ve rahmetullah. Perişan halde haydi dünyaya, öküz sürmeye. İşte dünyada onun için mutluluk yok. Biz mutluluğumuzu kaybetmişiz ve bunu da bize Hazreti Allah zaten Kur'an-ı Kerim'de bildirmiş. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bildirilmiş, Resulullah Efendimiz hadis-i şerifinde bildirmiş. İşte Doktor Eckhart da bildiriyor, filozoflar da bildiriyor, psikologlar da bildiriyor. Ama biz inadına mutluluk arıyoruz değil mi? Hala. İşte insanlardan mutluluk bekliyoruz. Ya insanların düşünsenize 18'de biri, 18'de biri zaten mutsuzken, iç alemlerinde mutlu yaşayamıyorlarken, yani o kadar az mutluluk potansiyeliyle insan yaşıyor ki ve sen başka insanlardan seni mutlu etmesini bekliyorsun. İyi de yok abi, onda da yok ya. O da arıyor dışarıda. O da arıyor elinde kandille, o da mutluluk arıyor. Sen mutluluk arayan insanlardan mutluluk dileniyorsun. Bak. Hepimiz için geçerli değil mi? Ya işte bunun farkına varalım. Bunun farkına varalım. Mutluluk böyle gelip geçiyor, yanımızdan gelip geçiyor. Birazdan gelecek inşallah. İyi ki de öyle.